İlk düdük ve Giresunspor takımının vuruşuyla karşılaşma başlıyor. İki takıma da Ziraat Türkiye Kupası 3. turunda başarılar diliyoruz. Volkan. Volkan'ın pası. Arkaya. Şut ve kaleci. Vuruşu yapan Manşek. Onur'un pası sağ kanada. Ceza alanına hareketlenen oyuncu Ramazan. Ramazan top bekliyor. Orta geldi. İki oyuncu uzaklaştırdı. Şut ve gol! Giresunspor 1-0 önde. 1-0 önde Giresunspor deplasmanda. Yeşil beyazlılar öne geçiyor Kayseri Erciyesspor karşısında. Mermi gibi bir vuruş. Kaleci Atilla hiçbir şey yapamıyor değerli seyirciler. İkinci yarı golle başladı. Yasin. Orta. Ve 1-1. Top ağlarda gol. Kayseri Erciyesspor beraberliği sağlıyor değerli seyirciler. Numan topu ağlara gönderiyor ve durum 1-1 oldu. Şimdi sol kanat. Murat Akın. Orta. Şut, savunma, ikinci hamle. Faul. Tehlikeli bir hareket. Yerde yatıyor Selim Akbulut. Bir kez daha içeri doldurdu. Traore. Çalım atamadı. Geriden şut Eray. Şut nefis. Eray aynı güzellikte çıkarttı topu. İşaret geliyor. Yasin ve Eray. Doğrudan kaleye gönderdi. Yasin, Traore top istiyor. Attı ona. Traore duvar pası. Traore. Ceza alanı. Şut ve gol! Top ağlarda Yasin. Kayseri Erciyesspor uzatma bölümünde durumu 2-1 yapıyor değerli seyirciler. Ve maç bitti. Kadir Has Stadı'nda maçın skoru Kayseri Erciyesspor 2, Giresunspor 1 değerli seyirciler.